Merhaba arkadaşlar. Yine ben. Ee, yine modern bir ev yaptım. Triplex üç katlı. Bakalım beğenecek misiniz? Hemen dönüyorum. Sürpriz. Buna değişiklik olarak bahçesinde lav havuzumuz var. Lav. Bildiğiniz yanardağdan akan lavlar var ya, sıcak sıcak. İşte o lav havuzundan var. Hem de iki tane. Bakalım başka neler var. Oo, alt katında çok güzel şeyler var. Merak ediyorsunuz değil mi? Döneyim mi arkamı? Dönüyorum. Dönüyorum. Ha, bir de şey, kapısı, kapısına yaklaştığın zaman böyle basınç plakaları var. Basınç plakana bastığın zaman kapı otomatik açılıyor. Tabii. Bak onu da göstereyim. Çitlerle çevrili siyah beyaz ağırlıkta bir ev burası. Ee, dönüyorum. Hayallerinizde canlandırdınız değil mi? Hemen dönüyorum. Döndüm. İşte bu. Üç katlı. Cam balkon terasına camlardan koruma yaptım. İşte bu söylediğim şey vardı ya hani, lav havuzu. İşte bu. Sürekli akıyor bir de. Bu binada hiç merdiven pek kullanmadım. Bakın şimdi. Plakaya yaklaşınca basıyorum, kendi açılıyor kapı. Ben bas vurmayacağım. Gördünüz mü? Bak soldaki, sağdaki. Çekilince otomatik kapanıyor gene. Şimdi hop ikisi birden açıldı. Şöyle göstereyim. Bu ikinci katın merdiveni. Bu da üçüncü katın merdiveni. Yani bina içten merdiven yok. Dıştan bağımsız. Burada da lav camların içinde havuzumuz var. Üşüdüğünüz zaman buraya gelebilirsiniz. Burası sıcak sıcak. Aa, içim ısındı. Şimdi alt katta neler var? Başlayalım mı? Yalnız bir satıcı geldi, çıkmıyor ya. Evimi satın alacak, ne yapacak anlamadım. Kapıyı açayım. Koltukların üzerinde geziyor sürekli. Burada değişik malzemeler kullandım. Oturma grupları var. Manzaramız iç kalemizi görüyoruz yine.
Renkli taşlar kullandım burada. Sehpalarımız, saksılarımız var. Yer halılarını renk renk yaptım. Lamalarla dolaşıp duruyor koltukların üstünde, kızıyorum ama. Ya gidemiyordu adam ha. Satayım bari bunu. Bak bir oraya bir buraya. Bu renkli taşlarımız var. Pembe, beyaz, turuncu kullandım. Portakal rengi yani. Orkide çiçek, menekşe. Rengarenk oldu. Birinci kat. Burada oturma yerim falan var. Kadife gibi koltuk değil mi? Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Yorumlara yazın. Işıklandırmamız var. Dışarıda çiçeklerimiz de çok güzel. Pırlanta. Şimdi ikinci kattan başlayalım. Dış cephe genelde cam mekan yaptım. Koyu renk cam. İkinci katta yatak odaları falan var. Dört kişi bir tarafta. Bağımsız olarak buradan direkt öbür tarafa geçebiliyorsunuz. Burada da dört kişi. Kitaplıklarım falan var. Bunlar özel. Burada yine manzaramız var. Çok güzel bence. Park manzaralı bu. Parkta havuzları, balıkları seyredebilirsiniz. Kitaplarımız var. Ee, ondan sonra antremiz, burada sandıklarımız falan var. Fazla kitaplarınızı buraya koyabilirsiniz. Burada da canınız sıkılırsa diye böyle bir şey yaptım. Buradan da üçüncü kata çıkamazsın ya da ikinci kat, birinci kata inemezsin. Burada otomatikman aşağı iniyoruz.
Üçüncü kata çıkmak için bahçeye çıkıyoruz. Üçüncü kat merdivenleri. Ondan sonra buradan. Burası da çok güzel. Burası tamamen bağımsız. Şimdi şöyle. Burada mesela bir kapı var. Burada bir kapı var. Buradaki kapıdan girersek ayrı bir ev. Ha, buraya yerleşmişler bile. Uygun fiyata anlaştılar herhalde. Oo, öbür kapıdan. Ha, orası teras kapımız sahi. Burada yatakların yerlerini bozacaklar. Zıplayıp zıplıyorlar. Tablolarımız var. Ee, buradan çıkabiliriz bu tarafa. İkinci kat, şey üçüncü kattaki diğer daire burası. İyi, burası da kiraya verilmemiş. Buradan da terasa çıkabiliyoruz. Herkes terasa çıkmış zaten. Cam mekanlar var. O yandaki yine yüksek binamız gökdelen. Şehrimizi tamamen görebiliyoruz bu kısımdan. Koruma çatıda geziyor. Ha, buraya da koruma gelmişiz. Beyaz bir kedimiz de var. Bu nereden gelmiş? Gel bakalım. Aa, bir gözü mavi, bir gözü sarı. Gel oğlum gel. Gel kaçma. Balık alacağım sana gel. Gittikçe boşluklar dolmaya başladı. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız teşekkür ederim. Burada parkımız var. Canınız sıkıldı mı bu parka gelebilirsiniz. Burada balık pişirip yiyorsunuz. Hemen lavlarımız var burada. Parktan yeni binamız gözüküyor zaten. Bu şekilde. Benim hoşuma gitti. Ee, siz de beğendiyseniz yorumlara lütfen yazın. Abone olursanız teşekkür ederim. Otobüs sürekli zaten yolcu taşıyor.
Renkli binalarımız bunlar. Şehrimiz, şehrimizde. Şimdi planda pembe bir karavan var. Bakalım beğenecek misiniz yapacağım onu. Yaklaşık bir evle bir gün uğraşıyorum. Bayağı bir uzun sürüyor. Dışını yapması, dizayn etmek, iç dizayn bayağı uzun sürüyor yani. Şu sıra yalnız modern evlere takıldık galiba. Eski tarz evlerden yapmam lazım. Oo, burası da çok güzel. Bak burayı unutmuştum. Her evin ayrı bir güzelliği var. Çok güzel. Bunun bahçesi falan da var. Numaralar falan olsa mesela numara verirdim evlere. O zaman siz de bakalım hangisini beğeniyorsunuz. Yani bir numara, iki numara, üç numara gibi. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın lütfen.